Selam beyler, bugün sizlerle birlikte viaversiyonu tanıtacağım. Viaversion hani bilirsinizdir. Hani bir sekiz sürümüyle bir on altı beş sürümüyle birlikte oynamasını sağlar. Ama bir nokta on altı beşteki blokların, itemlerin bir nokta sekizde gözükmez. O yüzden de viabackworld, viarewind kullanılır. Hani kimse bunları tanıtımını görmedim ben YouTube'da. Bunları kuralım. Sizlere daha iyi göreceksiniz. Sizlere bunların linkini aşağıda vereceğim. Şöyle kuralım hepsini. Şu kuruldu. Tekrardan kuralım. Mesela şey gibi düşünün. bir nokta sekize katılan oyuncu bilgisayar kötü. Sunucuya girmek istiyor. Ama bir nokta on altı beşteki itemleri görmüyor. Girelim bakalım. bir nokta on altı beşte hangi şeyler vardı? Ha, sunucuyu yeniden başlatmadım değil mi? Ha, tamam. bir nokta on altı beşte Netherite vardı bildiğiniz üzere. Netherite. Şöyle bırakalım. İşte şu itemları bir atalım. Bakalım bunlar bir on sekizde nasıl gözükecek diğer sürümlerden. Eğer istediğiniz bir plugin varsa aşağı beyler aşağıda yazabilirsiniz. Şöyle atalım. İtemler nasıl gözükecek? Yani bir nokta on altıda gelen bloklar. Şöyle atalım. Çünkü gözüme fazla çarpan bir şey olmadı. Şöyle nether itemlerini attık. Şimdi on altı sürümüne girelim. bir nokta on sekiz, bir nokta sekiz pardon. Sunucuda restart atalım. Diğeri durdurup geliyorum. Sizlere de şu tabloyu göstereyim. Gördüğünüz gibi tüm sürümlere oluyor, görebiliyorsunuz ama olmuyor. Diğerleri tam uyumlu olması için bu pluginler kullanılıyor. Bunlar da Aternos'ta var zaten. Birlikte kurmuştuk gördüğünüz gibi. Hangi plugin bu? Via Backwards. Gördüğünüz gibi hepsi oluyor. Hem script kullanabileceğiz. bir nokta on sekiz ol-, bir nokta sekiz olduğu için hem script kullanabileceğiz. Hem de insanlar rahatça oynayabilecek istedikleri sürümde. Şöyle bir nokta sekize sekiz dokuz girelim. sekiz sekiz olsun. Girelim. Sunucunuz bu arada daha çok geç açılacaktır. Çünkü diğer map, diğer sürümlere entegre olacağı için daha çok geç açılacaktır. Sunucumuz açıldı. Giriyoruz sunucumuza. Gördüğünüz gibi bir nokta sekize girebileceğim. Şöyle müziğin sesini kapatayım. Sunucumuza girelim. Gördüğünüz gibi böyle gözüküyor ama aldığınızda normalde bunlar şey olarak gözükecektir. Bak gördünüz mü? Netherite boots, Netherite helmet. Bak debris. Ama bu gözükmedi nedense.
Burada Türkçe olması lazım. Dili Türkçe yapayım ben. Ama tekstür olarak kötü. Buna tekstür yapabilirsiniz sizler de. Ama bakın gördüğünüz gibi gözükmüyor. Yani ne oldukları belli zaten. Mesela neler vardı? Hemen bakalım. Gördünüz mü? Sarı şeyler. Uzun boylu otlar. Şunlar vardı. bir nokta on altıda. Ama çim olarak gösteriyor maalesef. Eğer chunk açılırsa da bir nokta sekiz chunk, chunk'ı açılır diye biliyor düşünüyorum ben. Çünkü ne kadar, e, optimizasyonu bilemeyiz. Gördüğünüz gibi. Bak şu noktaya kadar yapmışlar. Görüyor musunuz mu? İmlecin altında bu kılıcı çekme olur ya. Ama tek atıyor mu onu düşünün bakayım. Ha, bu ne kadar şey düşünülür, tartışılır. Mesela koyunlara tek atıyor muyum? Mesela kaç vuruşta bir at ölecek? üç vuruşta öldü. Normal bir diamond kılıç. Aynıdır muhtemelen ama. Bu arada özellikleri de aynı. Aynı şekilde koruyor. Hemen bir deneyelim. dört vuruşta öldü. Gördüğünüz gibi. Özellikleri dahi aynı. Netherite Sword bir nokta on altı yazıyor. Bugünlük video bu kadardı. Ee, umarım sizlere yardımcı olmuşum zaten o serisinde. Sunucu az kaldı. Yakında bitecek. Şunlar da bir nokta on altı gireyim. Bakayım nasıl görünecekler. Hemen onu da bir deneyelim. Sunucumuza girdik gördüğünüz gibi. Biz itemleri atmış mıydık acaba? Bak. Itemlarımız burada gördüğünüz gibi. Hani oyunda hiçbir şekilde bozulma olmuyor. Gelin bir at üzerine tekrar bir deneme yapalım. bir, iki, üç, dört. Niye böyle oldu? Böyle olmaması gerekiyordu. Özellikler aynı mı olur işte? P P olarak aynı mı olur? Onu bilmiyorum. O kadar iyi yaptılar mı? Ama plugin süper. Yani cidden bir nokta on sekizi bir nokta sekizi pardon bir nokta on altı yaş yaşatacak şekilde olur mu? Bence olur ya. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bakın gördüğünüz gibi setlerimiz dahi oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. İstediğiniz plugin varsa Discord'da da gelin. Discord'da sorabilirsiniz bana.